Yumurtaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle patatesli yumurta yapacağız. Ama farklı bir bakış açısıyla yapacağız. Malzemeleri gösterelim mi? Gösterelim mi?
Göster.
İki tane yumurta kullanacağım. Bir tane böyle büyük boy patates, bir tane soğan, bir de şöyle azıcık sucuk kullanacağım üstünü süslemek için. Tereyağı, zeytinyağı, baharat, tuz, karabiber. İsterseniz farklı baharatlar atabilirsiniz ama ben sucuk koyacağım için başka bir şey koymayacağım baharat olarak. Zaten sucuğun içinde bir sürü baharat var. Bir de şöyle bir sahan var biliyorsunuz. Şu üstüne de kapağım var. Şimdi hemen patatesimi soyarak başlıyorum. Soğandan rahatsız oluyorsanız içine soğan koymayabilirsiniz ama soğan güzel bir lezzet veriyor. Bunları önce rendeleyeceğiz. Burada rendem var. Patatesi rendeliyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede açtım. Önceden ısınsın diye. Önce ocakta patatesi pişirip yumurtayı fırında yapacağız yine. Evet, şimdi patatesi rendeledik. Şimdi küçük bir soğan rendeleyeceğiz. Dediğim gibi soğan koymak istemezseniz koymayabilirsiniz. Ama güzel bir lezzet veriyor. <laughs> Arkadaş. Amatör bir aşçı <laughs> olduğum için sürekli elimden bir şeyler fırlıyor, kusura bakmayın. Yıkayıp tekrar rendeliyorum. Soğan yeter. Şimdi göster. Şimdi rendelediğimiz, yaklaşabilirsin. Rendelediğimiz soğanla patatesi şöyle bir süzgece alıyorum. Baharatlayıp azıcık yağ koyup suyunu iyice sıkacağım. Su salsın istemiyorum çünkü. Baharatta karabiber ve tuz kullanacağım. Şöyle azıcık karabiber, azıcık da tuz. Tuzu biraz fazla tutabilirsiniz. Patates çünkü tuzu sever.
Az bir şey de zeytinyağı. Şimdi bunu güzelce ovup suyunu sıkıyoruz. Bu parmakların arasından böyle çıksın. Biraz iğrenç gözükebilir ama bu işlem önemli. Ne kadar su çıkabilir ki demeyin. Gördüğünüz gibi bir sürü su çıkıyor. O suyu almazsak eğer patates suyunu tavaya salacak. O yüzden güzel olmayacak. Böyle sıktığımız patatesi kenara aldık. Gel. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Azıcık kısıyorum. Tavama zeytinyağı koyuyorum. Birazcık ısınmasını bekleyeceğim. Zeytinyağı çabuk ısınan bir şey. O yüzden çok beklemiyoruz. Patatesimi atacağım içine. İyice yaydırıyoruz. Böyle tam taban oluşturacak şekilde. Bu arada fırına girebilecek bir tava kullanmanız gerekiyor ya da ne kullanıyorsanız artık. Çünkü fırına atacağız bunu. Şimdi kapağını kapatalım, birazcık dursun. Altını kıstım. Sucuğumu doğrayacağım. Sucuk yerine pastırma da kullanabilirsiniz. Ben sucuk kullanmak istedim. Sucuğumu küp küp doğruyorum. Şöyle küçük küçük, dekoratif olsun diye. Şöyle güzeldir. Güzel kokular gelmeye başladı. Soğanla patatesin kokusu acayip güzel oluyor. Sucuklarım bu şekilde yeterli. Duruma göre üzerine ilave ya da eksiltme yapabilirsiniz. Şimdi patates oluyor yavaş yavaş. Ufak ufak yanından şöyle tereyağları bırakacağız. Azıcık altını açıyorum. Ben tereyağını çok sevdiğim için bol kullanmayı seviyorum. İsterseniz daha az koyabilirsiniz.
Yavaş yavaş şöyle pembeleşmeye başladı bakın. Şimdi kısık ateşte biraz pişirdik. Bunu böylece fırına atacağız. Fırına giren bir, girebilen bir tavam olduğu için. Üzerine azıcık tereyağı ilave ediyorum yine. Altını kapattım. Fırınımı önceden ısıtmıştım. Şimdi bunu fırınıma atıyorum. Şimdi üç dört dakika pişecek. Ondan sonra üzerine yumurtalarımızı kıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi fırındaki oldu. Şöyle hızlıca gösterelim. Üstü kızardı, altı böyle pembeleşti iyice. Şimdi bunun üzerine yumurtalarımı kırıyorum. İsteğe göre üç tane kırabilirsiniz. Ben iki tane kırıyorum. Çünkü biz iki kişiyiz. Üzerine de doğradığım sucukları şöyle hafifçe serpiştiriyorum. Evet, şimdi fırına bunu tekrar veriyoruz. beş altı dakika fırında kalacak. Sonra çıkartıp afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi pişti. Bir bezle önce fırınımızı bir kapatalım. Bunu çıkartıyoruz. Ben böyle hafif az pişmiş seviyorum. Şimdi bunu bakın nasıl sallanıyor. Şöyle alalım. En son üzerine de birazcık dekoratif amaçla yeşillik serpmek istiyorum. Şöyle. Dereotu ya da maydanoz koyabilirsiniz. Güzelce çek şimdi. Sence oraya yakınlaş. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi her zamanki gibi çatal alalım. Tadımımızı yapacağız. Çatalımızı aldık. Ekmeğimiz taze.
Sanki çatal.
Kaldır. Ekmek çıtır çıtır. Şöyle bölüyorum. Bu biraz büyük oldu ama azıcık daha bölelim. Şöyle banıyoruz. Biraz daha pişirebilirsiniz isterseniz. Ben böyle seviyorum. on numara olmuş. Şöyle patatesiyle sucuğundan da alalım. Hala sıcak, tamam.
Tamam.
Tamam, bence de artık yeme.
Afiyet olsun. Ne, bir şey söyleyecektim ben şuradaki. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone olup bizi destekle, desteklerseniz seviniriz. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Siz de bizim tariflerimizi yaptığınızda Instagram'dan bize gönderebilirsiniz. Bu arada ben amatör olduğum için görsellik birazcık orta seviye kalıyor. Ama fena değil. üç yumurta kırsak daha iyi olurmuş. Ama lezzet on numara. Kapatabilirsin.